Arkadaşlar bugün bir diğer serimiz olan manga ya daha doğrusu bir diğer sayfamız olan manga kuşunu inceleyeceğiz. Ee, burada da ağırlıklı olarak e, macera aksiyon gibi gördüm. E, şu coin sistemi var yani bunu okumak için ya tabii ki böyle reklam çıkma şeyi oluyor işte. Okumak için mesela 20 coininiz lazım işte ya da bunu satın almanız lazım. Biraz e, bu işte ücretsiz okumak isteyenler için sıkıntı olabilir ama çok da aşırı ücretleri olduğunu düşünmüyorum bunların yani. Bir tanesini de örnek olarak göstermiştim zaten. Ee, şey olarak yani aşırı böyle şey değiller yani. Aa, bu mesela burada bir anime izleme olayı da söz konusu galiba. Anime de izleyebiliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. ya tıklayınca işte reklam reklam reklam. Aynen. Yani burada böyle bir seçenek de söz konusu yani anime izlemek isteyenler için. Yani içerik olarak Nedir ne değildir tabi ki orasını ben bilemem hani e, onu inceler bakarsanız sayfanın orijinali hakkında da gene her zaman diyorum e, muhakkak ki bilenler altına yazacaktır ona göre oradan hangi sayfayı takip etmek istiyorsanız takip edersiniz e, sanırım şurada bak logodular görünmüyor manga kuşu ve ragnar skans birlikte çevirmiş diye düşünüyorum ortaklık diye düşünüyorum e, böyle olursa orijinal diyor işte takipçiler ama burada başka bir sitenin ismi yazıyorsa atıyorum manga kuşu ama atıyorum örneğin e, sallıyorum işte Ay Scans, Luna Scans bir şey. Hani öyle bir şey yazıyorsa işte diyorlar ki bu genelde çalıntı oluyor. E, o dediğim gibi bunları takip etmek, ayırmak hani e, sizlerin ben sadece bütün bulduklarımı paylaşıyorum. Sonuç olarak ben de bu sayfaların hepsini takip etmiyorum yani kendime ait takip ettiğim sayfalarım var. Gördüğünüz gibi. İyi okumalar.